Selamlar arkadaşlar. Bugün Kadıköy'e gidiyoruz.
Ha?
Sesi duyuyor musunuz? Evin altında tadilat var. on beş gündür bu haldeyiz. Gündüz sesler falan.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Akşam beşe altıya kadar.
Ben bir selam vermek isterim canım.
Ben seni çekeyim canım karım. Nasılsın karıcığım?
İyiyim. Siz nasılsınız? Sizler?
Evi yıktınız be kardeşim.
Biz şimdi nereye gidiyoruz canım? Kadıköy'e.
Kadıköy'e canım.
Kızım nereye gitmek istersin? Söyle bakalım.
Merhaba de baba.
Emziği çıkaralım aşkım. Nereye geldik? Nereye geldik? <laughs> Çok güzelsin anneciğim.
<laughs> Babam. Şarkı söyle babam ona. Şarkı buna söyle buna. Söyle. Hayır, bunu böyle tut. <laughs> Ne oldu babacığım?
Tutacağım kalkacakmış. Ya annenin desteğine aşık bu kız ya.
Ben basayım mı? Hadi geç arabaya, nanana gidelim.
Nana.
Bizim nanan. Gel bu taraftan gidelim babacığım, gel. <laughs> Babam.
Baby girl. Oh, baby girl.
Ne, kapı açık. İndik. Dora her zamanki gibi hemen bir yerler buldu kendine.
Daddy. Bak poz veriyor sana.
Poz veriyor.
Vallahi poz veriyor. Ömer.
Ne oldu karıcığım?
Poz verdi. Ömer.
Evet. Instagram'dan bakarsınız arkadaşlar. Biz indik, arabamızı park ettik. Bir otoparka girecektim ki yolu kaçırdım. Her şerde bir hayır vardır. Sokakta boş yer buldum. Şimdi gideceğimiz yere doğru gidelim.
Evet canım.
Doda. Bak babacığım, martı.
Bak ay cipciklere bak.
Bak. Bak kuş. Burada bak burada. Yere bak. Bak orada. Kuşlar hep yukarıda değil. Bak orada. Gördün mü? <laughs>
Bir sağ mı?
Sağa sonra sola. Bak ne gidiyor? Bak bakalım.
Sen ne aldın?
Babam efendim. Bir sürü oyuncak vardı orada değil mi? Bir daha dönüşte gidelim biz oraya en iyisi. Şu an gidemeyiz. Oldu mu babacığım? O oldu bence, evet.
Aa.
Aa. <laughs>
Hani biz hani gidiyorum falan koyup böyle.
Onu ancak kendi elimle atmam Mama.
Mama yiyeceğiz şimdi.
Mama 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 mama. Maraba.
Naders alın.
Aa, dönemem. Zaten online altı ay bekledim koyu renkte kopyayı yap.
Efsane, bir de burada var. Bir de burada var. Lazer makinesi aldık arkadaşlar.
Hadi hayırlı olsun.
Ee, yarın alacağım ama.
Bu kadar koli o, biliyorsun değil mi?
Aynen.
<laughs> Oha! Ömer tam yemiş zeytini.
Çekirdeği.
<laughs> Tamam paşam, al keyif yap.
Dökecek.
Dökecek bunu, bunu dökecek. Taktı bunu.
Onu da, o, onun geldiğinden beri aklında.
Bitti.
Jungle.
Dişlek gel. Ay, ay. Ne oldu? Dur. <laughs> Tuttum. Up. Up, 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 up.
Dora terörist.
Oo, kaldın.
Bacağı yetmedi.
<laughs> Gel. Tam nin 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 nin.
Yok burada oturayım diyor.
Kızım ya ama tut.
Lan bırakırsan geleceksin. Helal olsun. Garantiye almadan diğer tarafı bırakmıyor.
Bye bye. Utanıyor bye bye demeye.
Hadi babacığım, Vavava gideceğiz.
Baba, baba.
Dora. Vavava gideceğiz babam.
Hadi bakalım.
Gel anneciğim.
Baba.
Evet, mekandan çıkıyoruz.
Baba daha bir Evde görüşürüz.
O zaman görüşürüz.
Hadi.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Hadi koşun arabaya. Karıcığım ve kızıcığım.
Olmaz.
Olmaz olmaz, o taşlar olmaz.
Bak abla, bak ablalar kızar bize.
Hadi hadi gidelim.
Olmaz olmaz. Hadi bye bye.
Kalk babacığım.
Bye bye herkese.
Bye yap ablalara. Bye bye.
Aa, aa, bizim değil, bizim değil.
Hadi koş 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 koş.
Koş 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 koş. Koş babama gidiyoruz. Baba.
Büyüdükçe bu işler zorlaşacak. Ne düşünüyorsun Asena? Bir yerlere saldıracak hemen. Ver onu bana, alayım onu.
Tabii ki de zorlaşıyor.
Şu an şu an bile bir şey yok.
Yandık. Ama laf dinliyor kızımız.
Unutuyor. Evet maşallah. Hadi koş koş koş.
Bu kadar yürüyebiliyoruz şu an.
<laughs>
Baba.
Şey, arabada, arabada terör mü?
Baba.
Heh, gel.
Gelsene anneciğim.
Gel.
Gel aşkım.
Yeni uyandı Dora da, uyudu.
Yeni uyandı ya. Dur bir dakika
Aa,
Merhabalar, merhabalar.
anneciğim.
merhaba, merhaba.
Ay şu kufeye bak babacığım, babam ne yapıyor?
Çok güzel.
Çocuğum.
Bak babam.
Ee,
Ay, çok heyecanlı. Bir türlü bilmedi kendini.
ee, hipopotamı kurtarsana.
Cici yapma baba.
Ee, al oyuncak. Bırak sehpayı, o alır.
Cici yapma baba baba.
Bırak onu. Bırak.
Allah'ım çok tatlı. Ömer Dora gibi değil mi?
Bırak.
Böyle eve gelip heyecanlı oyuncaklarını çıkarıyor,
Hayır. Hayır.
Gel, gel kızım.
parçalıyor ya.
Gel kızım bana.
Yok o.
Gel, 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 gel.
Evde ne su var ne soda var. Söyledim gelecek. Aha.
Oba, olsun.
Aha driftliyor.
Şimdi bu ne yapacak?
Hadi bakalım. Sevdirsene kızım kendini çocuğa. Git sevsin seni.
Ya bir gel bir gel dünya. Güzeli gel gel. Ya of, bu sevinmiyor işte, bunların o kadar heyecanı var ki.
Eyvah.
Tutamıyorsun.
Birazdan yorulur o.
Evet.
Hadi.
Ha, at diyor, o gitsin alsın diyor.
Evet o da biliyor dedim ya.
Burada gemi basıyoruz.
Momo.
Mumu.
Mumum mu?
Momo hangisi?
Çok pardonu diyor.
Aa.
<laughs> Babam ya.
Ha, senin kucağına gelemez. Senin kadar senden ağır.
Denesin bakalım.
Mumum.
Eline aldığı anda gözüne ha,
Bak.
Dora bana bak.
işte takamaz tam da.
Dora bakayım.
Aman Allah'ım.
Hani onun bir gözlük olduğunu anlayıp
Ay, dur tutayım.
Gel böyle tut bakalım.
Babam bakayım, bakayım.
Bak bakayım bana.
Aa, ne olmuş?
Aa.
Oo.
Ne oldu babacığım?
Yani böyle gözlükle gezmek yok küçük hanım.
<laughs> Apıtı apıtı <laughs> kaçıyor.
Tutuklandınız. Eller yukarı.
Apati apati.
Eller yukarı.
Göksu mevkiindeki bütün ekiplerin dikkatine.
Yok. O elimle yaptım. Yapayım mı daha? Lacivert, kırmızı. Lacivert.
Bak bak bak.
Bayılıyor onun kucağına oturmasına ya. Bak senin yaptı dediğini diyor. Baba, cici, cici anneciğim.
Baba, baba. Baba, baba, baba. Kucu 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 kucu. Sarıl.
Hmm.
Ay aşkım. Hmm.
Biz bunu beyaz mı kestik? Kestik ama en son beyazı sardık o zaman değil mi? Bak mantıken.
Ay kafa kafaya verince ne kadar sert kafalı.
Aynen.
<laughs> Ne oldu baba?
Sarıl. Ay. Bayılıyorum senin hayvan sevgine ya Dora. Ay.
Daha ne kadar dönüyor, bu kadar mı?
O da o bozuldu.
Oo, çok güzel oldun Doda.
Al.
Ama yavaş sev anneciğim. Yavaş sev.
Demirel.
Yavaş anne.
Bir gün ama <laughs> yerinde.
Ne?
Bir gün İngilizce öğretmeni vardı.
Cici yaptın mı?
Böyle yapmıştım, tamam mı? Yurda gidiyorum okula.
Cici. E çünkü cici yapmadın.
Dedi ki, ver dedi, pis ağzına sıçma.
Değil mi Şükufe?
Anne dedim hocaya.
Ne yapayım
Buraya
Ara gazı da veriyor.
ben bu enseyi?
Sinirlenmemek.
yataktan iniyor diye kızıyorum.
Ne yapayım ben bu enseyi he?
İnme diyorum, böyle yapıyor bak. Yatıyor ya.
Uy, uy aşkım.
Böyle iniyor yataktan. Yavaş yavaş.
Bayılacağım, çok güzel. Ömer şu enseye bir bak.
Bir gün daha yeni yürümeye başlıyor Dora. Kafeye doğru gittik. Çocuk da e, şey yapmış. Patenlerini annesinin yanına bırakmış kafede masanın yanına.
on bir aylıkken.
Sen buraya otur. Şükufe. Şükufe gel. Gel. Gel kızım. Gel buraya. Gel. Gel kızım buraya gel.
Ay çok güzel ya.
Korkuyor. Şükufe de korkuyor.
Gel. Gel kızım. Gel.
Çık aşkım çık. Çık koltuğa.
Gel.
Hayır bana değil koltuğa. Bana değil koltuğa.
Gel.
At dışarı.
Bağırma kız, kork korkuyorum.
Otur. Otur orada.
Cici yap sarıl. Otur.
Otur.
Otur Şükufe. Aferin. Heh. Cici yap.
Bekle.
Dede.
Ne yatsın mı? Yat. Yat Şükufe. Yat. Yat.
Yat dersen şey yerine gider içeride. Uyumaya bir şey yapmış. Hadi yat yerine diyor.
Ha, tamam.
Akşam Allah rahatlık versin diyorum. Yerine gidip yatıyor.
<laughs>
Öyle kapatıyor. Işıkları kapatıyor. Ama uykulu uykulu zaten uyuyor oluyor böyle. Üç ayak gidiyor yerine falan.
Cici yap. Evet, bize artık müsaade. Arkadaşlar,
Bugünün de sonuna geldik.
bizi takip etmeyi, abone olmayı, ta- takip etmeyi diyorum, abone olmayı, hype yapmayı, hype'lamayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Hype etmeyi. Hype'lamayı.
Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.